Herkese merhaba. Tarihsel olarak önemli bir eser bulmak bir arkeolog için işin sadece yarısıdır. Öyle ki bir nesneyi ya da yeri bulmak yeterli değildir. Sonraki aşama bulgunun amacını ya da tarihini açıklamaktır. Tabii bu her zaman mümkün olmuyor ve açıklamaların zor olduğu durumlarda birçok farklı arkeolog ve uzman konuya dahil oluyor. Ancak yine de bu tam olarak bir çözüm sağlamıyor. Bugünkü videomuzda son zamanlarda yapılan ve açıklanamayan en şaşırtıcı keşiflerden bazılarına göz atacağız. Hadi başlayalım. İsveç'te yaşayan insanlar sizi Blåjungfrun adasını ziyaret etmemeniz konusunda uyaracaklardır. Hatta bu adanın lanetli olduğunu ve eskiden cadıların yuvası olduğunu bile söyleyeceklerdir. Pekala, belki de bir bildikleri vardır. Yine de uyarıları görmezden gelen ve adanın mağaralarını araştıran cesur bir arkeolog ekibi, 9000 yıl öncesine ait garip ritüellerin kanıtlarını ve belirsiz amaçlar için inşa edilmiş eski bir labirent buldu. Mağaralar son derece ilgi çekiciydi. Birinin içinde taştan bir sunak, diğerinde ise tiyatro sahnesine benzeyen bir yapı vardı. Ve her ikisi de Mezolitik taş devri için oldukça ilginç kalıntılardı. Sahneyle aynı mağarada çekiç taşları da bulundu. Öyle ki bu taşlar malzemeleri öğütmek için, öğütme işlemi ise ritüel adaklarında kullanılmış olabilir. Ayrıca uzmanlar adanın kıyı şeridindeki devasa Yeder Grýtur mağaralarını bir dev ırkının yarattığına dair İsveç efsanesine daha az ikna olmuş durumdalar. Dev labirenti oluşturan taşların hareket ettirilmemesi gerektiğine dair birçok batıl inanç vardır. Örneğin taşları hareket ettirmenin bir laneti serbest bıraktığı söyleniyor ve görünüşe göre kimse bunu göze almak istemiyor. Sizce Antik Roma'da yaşayan bir 2. yüzyıl komutanı nasıl bir yaşam tarzına sahip olabilir? Hadi eski bir askerin evine bir göz atalım ve bunu öğrenelim. Bu devasa villa 2018 yılında Roma'nın metro deniz hattının inşası sırasında tesadüfen keşfedildi ve şehirde bulunan en görkemli askeri evlerden biriydi. Ev, tamamı mermer zeminli ve mozaik tasarımlı 14 oda ve şadırvanlı orta avludan oluşuyor. Ayrıca aradan geçen yüzyıllarda kaza sonucu kaybolmak yerine bilinmeyen nedenlerle kasten gömülmüş gibi görünüyor. Gömülü olarak bulunan şeylerse ev konusunda fikir edinmemizi ve bu güzel zeminlere hayran kalmamızı sağladı. Hatta odalardan birinde bir yapay ısıtma sistemi var gibi görünüyor. Bir diğer yandan bölgede bu inanılmaz konak bulunmuş olsa da metro hattının 2022'ye kadar tamamlanması gerekiyor. Yani arkeologlar inşaat çalışmaları devam etmeden önce ellerinden geleni yapmak zorundalar. Yine de evin bazı bölümlerinin yapılacak yeni istasyonun bir parçası olarak korunacağı söyleniyor.
Haziran 2020'de Wolfson Vakfı ile İngiltere'nin Portsmouth kentindeki Fort Cumberland Arkeolojik Analiz Merkezi arasında İngiltere kıyılarında bulunan garip bir nesne yığınının taranması için fon sağlanacak bir anlaşma üzerinde anlaşmaya varıldı. Ve mutabık kalınan 168 bin dolar şu anda nesneleri maskeleyen kalın pas birikintilerine nüfuz edebilen yepyeni yüksek çözünürlüklü G-Ray makineleri için kullanılacak. Bu makinelerde keşfedilen nesnelerin açıklanması konusunda arkeologlara yardımcı olabilir. Yüksükler ve gümüş sikkelerle dolu olan keşif, 1740'ta kent kıyılarına yakın bir yerde batan Rusvicik'in enkazına ait. Yük, 2018'de yeniden keşfedildiği zaman nesnelerin etrafında o kadar kalın bir paslanma oluşmuştu ki tespit edilmesi imkansızdı. Öte yandan bilim insanları ve uzmanlar madeni paralarda delikler görmeyi umuyorlar. Çünkü bu, gemideki yolcuların Doğu Hint adalarındaki Batavia'ya götürmek için çaldıkları madeni paraları kıyafetlerine diktikleri teorisini doğrulayacak. Öyle ki o zamanlarda madeni para ithalatı yerel ekonomiyi korumak için resmen yasaklanmıştı ancak yine de insanların yanlarında para getirdiği biliniyor ve bu eylemin de dikiş yöntemiyle yapıldığı tahmin ediliyor. Suudi Arabistan'da çölün ortasında develeri görebilirsiniz. Ancak eminiz aynı yerde büyük oyma develer bulmak sizi daha çok şaşırtacaktır. Aslında Alcaf eyaletindeki bu oymalar kayalıkların kenarlarında kolayca görülebilirler. Yine de 2016 yılına kadar keşfedilmediler. Değişen kum tepelerinin oymaları uzun yıllar boyunca saklamış olabileceği ve aynı zamanda onları erozyonun kötü etkilerinden korumuş olabileceği düşünülüyor. Çünkü kum taşına oyuldukları için şimdiye kadar tamamen aşınmış olabilirlerdi. Bu deve oymalarının yaklaşık 2000 yıllık olduğu düşünülüyor. Ayrıca taşların üzerinde develerin yanı sıra tamamı ustalıkla çizilmiş at ve eşek oymaları da bulunuyor. Bu siteyle ilgili garip olan şey ise bölgede bir yerleşimin var olduğuna dair hiçbir kanıt olmaması. Bu yüzden oymalar işi nasıl yaptıklarını anlamamıza yardımcı olacak herhangi bir alet bile bırakmayan, kim olduklarını bilmediğimiz insanlar tarafından hiçliğin ortasında yapılmış gibi görünüyor. Champasak, Laos'taki timsah taşı tam olarak nedir? Bir zamanlar insan kurban etme ritüellerinin gerçekleştirildiği bir yer mi? Yağmur suyunu toplamak için kullanılan bir taş mı yoksa yalnızca sıradan garip şekilli bir taş mı? Pekala, bu taş antik Wat Phu Tapınağı'nın kalıntılarının arasında bulunuyor. Adını ise ne olduğunu bilmediğimiz bir timsahı andırdığı gerçeğinden alıyor. Ancak tabii ki bu insanların yorumu olabilir. Tapınaksa 12. yüzyıla kadar uzanıyor. Ancak taşın daha eski olduğu çok bariz. Hatta belki de taş 5. yüzyıldan beri orada duruyor olabilir. Bu teori, Laos'u yöneten ve insan kurban etme ritüelleri uyguladıkları bilinen Şanna İmparatorluğu'nun yaşadığı zamana denk geliyor. Ancak taşın amacının bu olduğu kesin olarak söylenemiyor. Aslında bunu bilmek kelimenin tam anlamıyla imkansız. Dahası ne Laos'ta ne de Kamboçya'da başka hiçbir yerde timsah taşına benzeyen bir şey bulunmadı. Bu nedenle taşın tek bir benzersiz amaç için tasarlanmış olması kulağa mantıklı geliyor.
Ocak 2017'de 200 yıldan fazla süredir devam eden bir gizem nihayet çözülmüş olabilir. Ancak uzmanlar bu çıkarımdan hala tam olarak emin değiller. Gizem, 1760'larda Villa Poperi harabelerinde keşfedilen ve 79 yılında Vezüv Yanardağı'nın volkanik patlamasından kalan bu tuhaf antik Roma nesnesiyle ilgili. Akademisyenler nesnenin gerçek amacını ortaya çıkarabilmek için nesneyi daha yakından incelemeye karar verdiler ve nesnenin 3 boyutlu bir kopyasını ürettiler. Bunun sonucunda keşfin bir cep güneş saati olabileceğini düşünmeye başladılar. Uzmanlar nesnenin bir ipe asıldığını ve uzun ucunun da saati belirtecek bir gölge düşürmek için yapıldığını düşünüyorlar. Bu sistemde dikey çizgiler mevcut ayı ve yatay çizgilerde günün saatini temsil ediyordu. Bu sistem kullanılarak güneşin kaç saat duracağı öğrenilebilirdi. Yine de bu noktada şunu sorabilirsiniz. Eğer Romalıların cep güneş saatleri varsa neden şimdiye kadar başka bir örnek daha bulamadık? Orta Amerika'da bulunan Maya harabelerinin neredeyse hepsi gizemlidir diyebiliriz. Ancak bu listede Belize'in Orange Walk bölgesindeki Coelho harabelerinden söz edeceğiz. Bu alan 1975'e kadar bilinmiyordu ancak Norman Hammond 1975'te burayı keşfetti ve sonraki 5 yılını sitede kazı yaparak geçirdi. Kazılar bittiğinde Mayaları araştırma dünyası alt üst olmuştu. Bölgeyle ilgili radyokarbon tarihlemesi 4500 yıl önce inşa edildiğini gösteriyordu ve bu da onu kıtadaki bilinen en eski Maya yerleşimi haline getiriyordu. Ancak Hammond'ın araştırması birçok tarihçi ve akademisyen tarafından reddedildi. Aslına bakarsanız burası en büyük Maya arkeolojik alanlarından biri değildir. Hatta saraylar ve tapınaklarla dolu olmaktan ziyade bölge, Mısır ekicilerinin mütevazı evlerinde yaşadığı, yiyecek için geyik avladığı ve evcil köpekleriyle yaşadığı bir yerdir. Öte yandan bölgedeki gömme gelenekleri de diğer Maya sitelerinden son derece farklı görünüyordu. Arkeologlar burada kafası kesilmiş ve göğsüne yerleştirilmiş gibi görünen gömülü bir genç kızın kalıntılarını keşfettiler. Sonuç olarak Coelho, Maya uzmanlarını bildikleri konularda tedirgin eden bir yerdir diyebiliriz. Sudan'ın kuzey eyaletinde bulunan Old Dangala Nil Nehri'nin doğu kıyısındaki hayalet bir kasabadır. 1964'te başlayan arkeolojik bir görev dışında şehir yıllardır boştu. Ancak 4. ve 14. yüzyıllar arasında burası Makurya'daki Nubian Krallığı'nın başkentiydi. Bu başkentin yerini alan modern şehirse 14. yüzyılda eski şehri terk eden insanlar tarafından yaklaşık 80 kilometre uzağa kurulmuştu. Kentin harabelerinde herhangi bir çatışma belirtisi bulunmuyor ve Nil'in suları altında kaldığı da düşünülmüyor. Bu yüzden o dönemin sakinlerinin neden burayı terk etmeyi seçtikleri çözümü olmayan bir gizemdir diyebiliriz. Göç 14. yüzyıldan önce gerçekleşmiş gibi görünüyor. Tarihi yazılara göre 1348 yılına gelindiğinde yerliler şehri çoktan terk etmiş ve bölge Cenevizli tüccarlar tarafından iskan edilmişti. Ancak yerlilerin bölgeyi terk etmelerinin görünür bir nedeni yoktu. Bir açıklama bırakmak gerçekten bu kadar zor muydu?
Hindistan, Kerala'daki Padmanabhaswamy Tapınağı'nın B kapısının içeriği hakkında o kadar çok spekülasyon yapıldı ki neredeyse bir efsane haline geldi. Burada Napolyon'un madeni para koleksiyonunun yanında som altından ipler, elmastan yapılmış devasa zümrüt kemerler ve altın dolu variller olduğu söyleniyor. Anlatılana göre tek sorun kasanın kapılarının ancak bir büyüyle açılabilmesi ve bunun ne olduğunu kimsenin bilmemesidir. Pekala, Vishnu'ya adanan bu tapınağın kökenleri birçok gizeme sahiptir. 6. yüzyıldan kalma Tamil yazılarında buraya atıfta bulunuluyor. Ancak kasanın çok daha eski olduğu düşünülüyor. B kasası tapınaktaki 6 kasanın arasında asla açılamamış olan tek kasadır. Öyle ki diğer 5 kasanın tamamı hazine içeriyordu. Ancak en çok hazinenin bu 6. kasada olduğuna inanılıyor. Bir diğer yandan kasanın kapılarına oyulmuş dev kobraların eski bir laneti temsil ettiği söyleniyor. Gerçekten de 1931'de bir grup insan buraya girmek istedi ancak kapıların altından veya arkasından çıkan bir dizi kobra tarafından aniden saldırıya uğradılar. Sonuç olarak kasanın hiç açılmamış olması inanılmaz ve daha da şaşırtıcı olan kimsenin bunu deneyecek kadar cesur olmaması. Bugün bildiğimiz bilgisayarların gelişimi abaküsün icadıyla başladı. Bu nedenle şimdi sizlere dünyanın ilk kişisel bilgisayarı olabilecek şeyi sunuyoruz. Bu gördüğünüz şey inanılmaz derecede küçük olan ve yüzük olarak takılabilen bir abaküstür. Ve 300 yıl öncesine Çin'deki Qing Hanedanlığı zamanına kadar uzanır. Bu cihaz sadece 1 santim boyundadır ancak geleneksel bir abaküs kadar iyi çalışır. Tek sorunu abaküsü kullanmak için yanınızda küçük bir iğne taşımanız gerekmesidir. Çünkü insan parmaklarının bu kadar küçük parçaları kullanabilmesinin imkanı yoktur. Bu cihazları kullanan tüccarlar onlara Zusuan adını verdiler ve Zusuan'ı bir ticaretin veya satışın fiyatını müşterilerinin önünde çok hızlı bir şekilde hesaplamaları gerektiğinde kullandılar. Pekala, bunun çağına göre son derece sofistike ve akıllı bir cihaz olduğu konusunda hepimiz hemfikiriz. Ancak görünüşe göre hiç kimsenin ortak noktada buluşamadığı şey bu cihazın nasıl yapıldığıdır. Böyle bir şey yapmak muhtemelen bir mikroskop gerektiriyordu. Ayrıca tüm Zusuanların tek bir mucit tarafından yapılmış olması da mümkün. Daha önce bahsettiğimiz deve ve at oymalarının Suudi Arabistan'da nasıl bu kadar uzun süre fark edilmeden kaldığını merak ettiyseniz, 2017'nin sonlarına kadar Peru'da hiç kimsenin bu devasa katil balina jeoglifini fark etmemiş olmasına daha da şaşıracaksınız. Jeoglifin şekli yoruma biraz açıktır ancak onu inceleyen çoğu insan bunun katil balina olarak da bilinen bir orka olduğuna inanıyor. Aslında yapının bunca zamandır fark edilmemesinin nedeni Güney Peru'nun Pulpa bölgesinde, yani nispeten uzak bir bölgede olmasıdır diyebiliriz. Bir diğer yandan orkalar Antik Peru'da güçlü, hatta neredeyse efsanevi yaratıklar olarak kabul edilirdi. Dolayısıyla birinin yaklaşık 76 metre uzunluğunda bir orka tasviri yapması bir tanrıyı yatıştırma girişimi olabilirdi. Orkanın fotoğrafları 1970'lerde bir uçaktan çekildi ancak fotoğrafçı yapının önemini anlamadı ve konumun tam bir kaydını tutmadı. Bu nedenle de yapıyı bulmak 50 yıl sonraya kaldı. Günümüzde restore edildiği için orkayı görmek çok daha kolay ancak yine de anlamı hala belirlenemiyor.